İşte doğanın tam ortasında, şehirden uzakta kocaman masal gibi bir çiftlik. Oksijeni bol, organik mi organik bir yaşam alanı adeta. Kuşlar ötüyor, keçiler meyliyor, tavuklar möğlüyor. Bir dakika, tavuklar möğlemez ki. <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Eğer zaten möğleyen bir tavuk gördüyseniz hemen polisi arayın.
Alo, polis mi? Burada bir tavuk möğlüyor.
Anlaşıldı. Komiserim, yasa dışı bir möyleme ihbarı aldık.
<laughs> Tamam tamam, tavukları ve polisleri unutun. Bu güzel çiftliğin getirdiği huzura odaklanın. Kendinizi yeşilliğe ve sakinliğe bırakın. Rahatlayın, rahatlayın, rahatlayın. Size kim rahatlayın dedi? Bu sizin bildiğiniz çizgi filmlerden değil, bu benim bile bildiğim çizgi filmlerden değil. Evet, kahramanımızın adı Birce. Birce bulaşmak istemeyeceğiniz tipte bir kız. Geçen hafta kötü adamlardan bir tanesi Birce'nin saçını çektiği için tekme seyahatle bedava bir yolculuk kazandı. Uh-oh, yine bir şeyler patladı. Bakalım ne oldu?
<laughs> Sanırım amonyum nitratı biraz fazla kaçırdın dede. <laughs>
Bu da ayı dede. Bakın ay dede değil, ayı dede. İki üniversite bitirmiş, yüzlerce akademik makale yazmış, bir Nobel ödülü kazanmış bir ayı. Aslında şöyle, Birce'nin dedesi Nevzat Efendi gerçekte bir insandı. Senin benim gibi bir insan yani. Ancak bir gün Nevzat dede ahırdaki laboratuvarında deney yaparken bir takım olaylar ters gitti ve kendini birden ayıya dönüşmüş vaziyette buldu. O artık bir insan değil, bir boz ayıydı. Ancak merak etmeyin, hafızası yerindeydi. Herkesi ve her olayı hatırlıyordu. İçi insan, dışı ayıydı artık. Tabii bazen davranışları beklenildiği gibi olmuyordu. Evet, bekliyoruz. Bitti bitecek. Şimdi bitiyor. Neyse, bu gelen kişinin çok zengin olduğunu anladıysanız devam edebiliriz.
Dede nasıl bir yere geldik? İnternetim üç G'ye düştü. iki G, bir G, sıfır G. İnternet çekmiyor burada dede.
Oo, iyi olmuş. Bırak artık şu telefonu Birol.
Birol, bu da diğer kahramanımız. Aslında kahraman değil, sıradan bir çocuk. Evet, sizler gibi o da sıradan bir çocuk.
Ha? Benim oğlum sıradan değil. O çok özel bir çocuk. Kalk Berkecan, izleme şunu. Piyano dersine geç kalıyoruz, hadi.
Ama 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 anne.
Birol teknolojiye bağımlı, tabletsiz telefonsuz bir dakika bile geçiremeyen, dağda, bayırda, çayırda, çamurda, havuzda, yavuzda, muzda, ekrana bakmadan duramayan tembel mi tembel bir çocuk. Dedesi Fikri ise Birol'un tam tersi. <laughs> Ya hayır, öyle ters değil. Karakter olarak tersi. Birol ne kadar tembelse, Fikri de bir o kadar çok çalışkan ve işkolik biri. Fikri dağda, bayırda, çayırda, çamurda, havuzda, yavuzda, muzda iş düşünmeden bir saniye bile geçiremez. Ya.
Hı? Bu ahırın hali ne böyle?
Uh-oh, sorun var.
Hı? Usta. <laughs>
Ayı dede Fikri dedeye çok kızgın. Çünkü ayıya dönüşmesinde Fikri'nin hatasının olduğunu düşünüyor. O konuya sonra geleceğim.
Ya hop! Oo, yeni çocuk.
Burada internet yokken nasıl yaşıyorsunuz? Yani ineklerle köşe kapmaca mı oynuyorsunuz? Yoksa tavuklarla saklambaç mı?
Hı hı, evet, ben de hiç hoşlanmadım bu çocuktan. Tam bir şehirli züppe.
Öyle mi? Ya sen nesin? Yobani.
Hmm, izin verin de şu çocuğa bir dersini vereyim he?
Aman internet yoksa oyun var. Hop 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 hop.
Ver şunu bakayım, yetti artık.
Hop.
Ha? Al Nevzat, sakla şu telefonu.
Ha? Ya sakla dedi. Ye demedi ki.
Nevzatçığım bak, bu çocukla benim başım dertte. Yani benim gibi çalışkan bir adamın nasıl bu kadar tembel torunu olur aklım almıyor. O yüzden Birol'u sana emanet ediyorum. Telefon, tablet, hiçbir şey verme. Bir sürü iş ver. Heh, hiç boş durmasın, tamam mı? Devamlı iş ver bu çocuğa.
<laughs> Bu tipten hiçbir şey olmaz ki, saça bak jöleli jöleli. Iy.
<laughs> Neyse, hadi öyleyse ben gidiyorum sevgili torunum. Sen de burada doğanın tadını çıkar, oldu mu? Hadi ben kaçtım. <laughs>
Hayır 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 dede hayır, beni burada bırakamazsın. İnternetsiz ve telefonsuz yaşayamam ben. Bana dijital bir şeyler ver yalvarırım. Hesap makinesine bile razıyım. Dijital tartı ver bari. Hayır dede hayır. <laughs> Gitti.
Ya istemiyorum dede. Of tamam. Benimle gel jöle çocuk. Sana etrafı göstermem gerekiyormuş.
Görmek istemiyorum ki.
Ben de göstermek istemiyorum. Uh, amma esti. Neyse tamam dede tamam. Hadi gidiyoruz, düş önüme.
Uy.
<laughs> Gerçekten düş demedim.
Biliyoruz. Ayağım kaydı.
Evet, burası koyunların ve keçilerin yaşadığı ağ. Koyun ve keçi ne demek biliyorsun değil mi? Bu keçi, bu da koyun.
<laughs> Vay canına. Tablette oynadığım oyundaki şeyler bunlar. Koçi ile Keyin.
Ha, anlaşıldı. Oyunlar senin kafa motorunu yakmış belli. Neyse devam edelim.
Evet, burası da ineklerin olduğu barınak. Ee, inekler ne yapar biliyor musun?
Biliyorum tabii. Yoğurt yaparlar.
Tabii tabii, kesin öyledir. İnekler fabrikada çalışıp yoğurt yapar. <laughs> Bakın kafasında bonesiyle çalışkan bir işçi inek. Yoğurt üretim bandında çalışıyor. Kolay gelsin.
İnekler yoğurt yapmazlar. Yoğurdu biz yaparız. Onlar bize süt verirler.
Ha, sütü marketten almıyor muyuz?
Evet ama önce sütü ineklerden alıp sonra markete. Of, neyi açıklıyorum ben burada ya? İşte burası da kümesimiz. Tavuklar, horozlar ve kazlar da burada yaşıyor.
Ay iyi güzel de modemleri ve tabletleri ne zaman göreceğiz?
He, şu anda modemlerin yemek saati. O yüzden onları göremezsin. Kafeste değiller. Arkadaşım burada her şey organik, yok modem falan.
Nasıl yok? Telefon da mı organik? B- b- ben neyle oyun oynayacağım? Nerede video izleyeceğim? Bu mu telefon? Bu, bu mu yoksa telefon? Bununla mı konuşacağım? Alo, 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 alo. Hı? Ay, ay, ne oluyor?
<laughs> Sonunda Tutkal'la tanıştınız. <laughs>
Hey, hey, bırak, bıraksana beni. Bırak, kafama yapıştı bu. Bıraksana. Ay, yapıştı.
Ya Tutkal sinirlendi mi bırakmaz. Sabaha kadar yapışık kalır. Boşuna uğraşma.
Hı, çık kafamdan.
Oo, alarmlar çalmaya başladı. İşte size bahsettiğim şey de buydu. Bu izlediğiniz hiçbir çizgi filme benzemiyor demiştim ya. Aha.
Bu, bu ses ne? Ne oluyor şimdi?
Ee, yok önemli bir şey değil ama benim hemen gitmem gerek. Sen burada dur. Hiçbir yere ayrılma, tamam mı? Ben gidiyorum. Hı, hı, hu, piu.
Nasıl yani? Ben burada mı kaldım?
Yer belli mi dede? Yapay zekayı mı? Doğru. O nerede? İşte burada.
İşte burada yapay zekaya sahip bir robot. Yapay zekayı.
Hadi gidiyoruz yapay zekayı. Görev bizi çağırıyor.
<laughs> Ne görevi arkadaşım? Bugün pazar, pazar. <laughs> Görev dedi ya. Rüyam da yarım kaldı. Nerede kalmıştım ya?
Hı, sen görürsün. Dede, Zekai gelmiyor.
Amanın! Ama müdürüm ayıp oluyor affedersin ya. Hem pazar mesai yaptırıyorsun hem kafama atıyorsun.
<laughs> Topla kafanı Zekai, gidiyoruz. <laughs>
Aman ne komik şaka ya. Gül gül öldüm.
<laughs> Tutkal da hala Birol'un kafasında. Zavallı Birol.
Hı? Bu ses de ne?
Nerede benim bu kafam? Önümü de göremiyorum ki. Heh, buldum. İşte burada. <laughs> Ee, hala göremiyorum. Bakayım. Çünkü bu bir karpuz. Benim kafam değil. Nerede benim ya bu kafam? <laughs> Aha, buldum işte. <laughs>
Evet, bakalım Birol bu ilginç olay karşısında ne yapacak? Orada saklanıp olan biteni mi izleyecek? Yoksa merak duygusunu bir adım ileri götürüp kendini maceranın içine mi atacak? Ya da Tutkal ne zaman tuvaletini Birol'un kafasına yapacak? <laughs> Bence bu da önemli bir soru.
Ha, hazır mısın tavuk? O zaman maceraya dalıyoruz. Hadi bakalım.
Evet dede, hazırız, kalkabiliriz.
Yavaş, yavaş ya, yavaş ya, aman. Öf, zaten ters her taraf. Niye böyle oldu? Ben nereye tutunacağım?
Dikkat dikkat! Şimdi çok önemli bir haber vermek için yayını durduruyorum. Hazırsanız bu maceranın kötü adamı geliyor. İşte kötü adam. Şey, arabanın arkasında kaldı. Bir saniye bekleyelim. Heh.
Ay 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 kimler gelmiş? Hoş geldiniz Fikri Bey. Nasılsınız efendim? Afiyettesiniz umarım. <laughs> Boğazında kalır inşallah. Efendim sizi çok seviyorum. Hoş hoş geldiniz. <laughs>
Dur dur dur. Bak şimdi olaya gel. Fikri Dede'nin şirketinde çalışan bir müdür. Yani bu adam yıllarca Fikri Dede'nin gölgesinde kalmış. İstediği zenginliğe ve şöhrete ulaşamamış bir çalışan. Bundan güzel kötü adam mı olur?
Ee, ben şirketi gezeceğim. Belki birileri işten kaytarıyordur. Hadi bakayım.
Hay hay efendim hay hay. Hay da hay hay da hay. Biraz daha eğileyim, az daha eğileyim. <laughs> Gitti mi? Gitmiş. Meymenetsiz surat gitmiş. <laughs> Güle güle gidin.
Hmm, şu ana kadar iyi gidiyor. Peki bakalım kötülük planlarını yaptığı gizemli bir odası var mı?
<laughs>
Aha! Asansörde gizli bir düğme. Hay! Beklediğimden de havalıymış bu kötü.
İki yüzlü, istediklerimi yaptın mı?
Yaptım Yüce Zamron. Her şey saat gibi tıkır tıkır işliyor. Bakın aynen böyle. <laughs> Nasıl ama tavuklu saat. Anneannemden ödünç aldım. <laughs>
Tamam yeter. İki yüzlü beni iyi dinle. Kimsenin bize engel olmasına izin vermeyeceksin, anlaşıldı mı?
Siz hiç merak etmeyin Yüce Zamron. Bir bebeğin elinden şekerini almak kadar kolay olacak. <laughs> Bakın işte bunu demin bir bebeğin elinden aldım. Bu kadar kolay. Yer misiniz mandalinalı?
Haddini bil, yoksa ben sana haddini bildirmesini bilirim. Hı!
Ay çarpıldım. Ay, çarpıldım ama geçti. <laughs> Kısa sürdü ama mesaj alınmıştır Yüce Zamron. Hiç merak etmeyin, bana güvenebilirsiniz efendim.
Tamam, iş bitene kadar da beni bir daha rahatsız etme.
Vay canına! Kötüden daha kötü başka bir kötü var. Yani kötünün de kötüsü. İşte bunu hiç beklemiyordum. Peki bu ikisinin ortak amacı ne? Ne planlıyorlar? Birce'nin bununla bir ilgisi var mı? Ayı dedenin alarm çağrısı bununla mı ilgiliydi? Birol'u hangi tehlikeler bekliyor? Yapay zekayı pazar çalıştı diye pazartesi izinli mi sayılacak? <laughs> Bütün bunların cevaplarını merak ediyorsanız hemen gidip Acun'a sorabilirsiniz. Ya da bir sonraki bölümü bekleyebilirsiniz. Karar sizin.
Acun abi, Acun abi, Acun abi sonraki bölümde ne olacak?
Ya çocuklar lütfen bir sakin olun.
Acun abi merak ediyorum. Acun abi, sonraki bölümlerde ne olacak? Sonraki bölümlerde ne olacak? Ha?